Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte damat lifi yapıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle griden yaptım pantolonumuzu. Üst kısmında beyaz arkadaşlar. Şöyle polosu gri ipim var. Renk numarasını almak isterseniz lot 001 klor 170 arkadaşlar. Sizler de almak isterseniz 100 gram opal kristal beyaz ipim var. Bu ipim de polosu kristal arkadaşlar. Şöyle 3 numara, bir saniye arkadaşlar. 3 numara 1.7 milim tığım var. Bir adet de makasım var arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben bir tarafını ördüm. Beyaz üst kısımdan başlıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz. Sonra gri ipimizi örerek gri ipimizi sabitliyoruz. Örerek pantolon kısmını örüyoruz arkadaşlar. Sonra yaka kısmını yapıp yaka kısmını yapmadan ikisini birbirine birleştiriyoruz. Etrafını kenar oyası yaparak sonra yaka kısmını yapıyoruz. Sonra kravatını yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, malzemeleriniz hazır ise hemen yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle lifimizi de kenara alalım. Evet. Hemen 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi uzatarak birinci değil ikinci zincire batarak üçlü fıstık oluşturdum arkadaşlar. İlk başlarken dörtlü de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci fıstığımı yapıyorum tepesine. Kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum tepeye. Bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Üçlü yapıyoruz fıstıklarımızı. Bir zincirimi çektim. Bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum. 4 fıstık ördüm arkadaşlar. Bu şekilde 17 fıstık yapıyoruz. 17 fıstığımı tamamlayıp döneceğim. 17 tane fıstığımı yaptım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bu arada kalacak arkadaşlar. Tekrar 17 fıstıktan sonra bir fıstık yaptım. Bu arada kalacak. Bakın fıstığımı yaptım, kapatmadım.
Model kurmaya başlıyoruz. Dibine battım ve karşıya batıyorum arkadaşlar. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Tepeye, dibine üçlü fıstığımı yaptım ve karşıya fıstıklarımı yaptım ve üçünü birlikte kapatıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar tepesine, dibine, karşıya şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Üçünü birlikte kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Geriye dönüyorum. Tepeye üçlü fıstık yaptım. Kapattım. Tekrar tepesine üçlü fıstık, dibine batıyorum. Karşıya 2 3. Üçünü birlikte kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar bir zincir, tepesine bir fıstık, dibine battım ve karşıya, karşı fıstığın arasına battım ve üçünü birlikte geçiriyorum. Tekrar göstereyim. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, üçünü birlikte kapatalım. Bu şekilde de sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde 4 sıraya tamamlayalım. 4 sıra yaptıktan sonra şu vücut kısmını, bu kollara olacak vücut kısmını yapacağız arkadaşlar. 4 sıramı tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. Döneceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> 4 sıramı tamamladım. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Örümcek de yapabilirsiniz. Zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben zincir çekmek istiyorum. Buna yaparken zincir çekmişim. Buraya örümcek de yapabilirsiniz. 5 zincir çektim. Fıstığın arasına geçiş yaptım. Şurada biraz sağdırmışız arkadaşlar. Şöyle düzelttim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Diğer fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir kere de geçirdim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Fıstığın arasına geçiş yaptım.
Tekrar 2, 3, 4, 5 fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Toplamda 4 fıstık arası yapmışım. 3, 4 tane fıstığımı arasına zincirimi çektim arkadaşlar. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Fıstığın arasına üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Çok uzun, çok kısa tutmayın arkadaşlar fıstıkları. Çok uzun tutarsanız güzel durmaz. Kısa yaparsanız da güzel durmaz. Ortası daha güzel olacak arkadaşlar. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine üçlü fıstık, dibine üçlü fıstık, karşı fıstığın arasına üçlü fıstığımı yaptım ve kapatıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, 4 tane fıstık kalasaya kadar sıramın sonuna geldim. 4 bir taraftan, 4 bir taraftan fıstık bırakıyoruz arkadaşlar. Ortası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 17 fıstıktan 4 tanesini burada bıraktık. 4 tanesini burada bıraktık. Kollarımızı bitirdik. Vücuduna geçtik arkadaşlar damadımızın, damat lifimizin. Evet arkadaşlar, tepeye geriye döndüm. Tepeye bir fıstık, bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine, bu fıstığımız arada kalıyor. Dibine, karşıya, üçünü birlikte kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tepesine, dibine ve karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Tepesine, dibine ve karşısına. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Aynı şekilde geriye dönüp sıramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 sıra 5 sıra yapıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve 5. Gövdemizi 5 sıra oluşuyor. Gövdemiz 5 sıradan oluşuyor arkadaşlar. 5 sıraya tamamlayalım. Kamera arkasında videomuzun uzamaması adına ben tamamlayıp döneceğim. Sizler de tamamlayın. Sonra pantolon kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 sıramı tamamladım. İpimi koparttım ve koparttığım yerden tığımı geçirdim. Gri ipimi aldım. Bir zincir çekerek sabitliyorum arkadaşlar. Sabitlememi yaptım ve üçlü fıstığımı da yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum.
Tepesine bir fıstık, pantolon kısmına geçiyoruz. Dibine ve karşıya şeklinde devam edelim. Bir zincir çekerek tepesine batıyorum. Dibine ve karşıya şeklinde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum, geriye döndüm arkadaşlar. Tekrar tepesine bir fıstık, bir zincirimi çekiyorum. Tepesine, pardon arkadaşlar, tepeye bir fıstık, dibine kapatmadım fıstığımı ve karşı fıstığın arasına bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya fıstıklarımın üçünü birlikte kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyorum yine aynı şekilde. Burada da 1 2 3 4 tane 1 2 3 1 2 3 4 tane fıstık yapalım arkadaşlar. Git gel yaparak 4 sıraya tamamlayalım. Sonra ayrı ayrı pantolon kısmını yapacağız. Evet, sıralarımızı tamamlayalım. Ben tamamlayıp döneceğim. 4 sıramı da tamamladım arkadaşlar. Tamamlayıp geldim. Şimdi şu pantolon kısmına geçiyoruz. Tepesine üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine üçlü fıstık, karşı fıstığın arasına üçlü fıstığımı yaptım. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tepeye, dibine, karşıya yaptım arkadaşlar. Tekrar üçüncü fıstığımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü ve dördüncü fıstığımı yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pantolonumuzun bacak kısımlarını yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 9 tane fıstık var. 4 bir tarafa, 4 bir tarafa öreceğiz şimdi. Şu aradaki 5. fıstığı bırakacağız. Oraya yapmıyoruz arkadaşlar. Burası boş kalacak. 1, 2, 3, 4 tanesine fıstıklarımı yaptım. Burayı yapmıyorum. Burayı sonradan yapıyoruz. Geriye döndüm. Tekrar tepesine üçlü fıstığımı yapıp kapatıyorum. Bir zincirimi çektim tepeye. Üçlü fıstık dibine ve karşıya fıstıklarımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya şeklinde devam ediyorum. Aynı şekilde 4 tanesini sıra sonuna kadar yapalım. Sıralarımı tamamladım. 4 tane fıstığımı yaptım. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Tekrar tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar tepeye fıstığımı yaptım. Kapatmadım. Dibine battım. Karşı fıstığın arasına üçlü fıstık, üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine bir fıstık, tepeye tekrar, dibine ve karşıya, üçünü birlikte kapattım. 4 tane fıstığımı aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3. sıradayız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 sıra. 2, 3, 4, 5 sıra olacak toplam. 5 sıraya tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 5 sıraya tamamladım. 5 bacağımızın pantolon kısmı çıktı. Burada bir tane fıstık bıraktım. Burada ipimi koparttım arkadaşlar. İpimizi koparttıktan sonra şöyle arasına gizleyelim. Sonra diğer paçasına, pantolon kısmına geçiyoruz. Burada bir tane fıstık bıraktım. Arada bir tane fıstık bıraktım. Arasına sabitliyorum. Bir zincirimi çekerek 3 fıstık, üçlü fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çekerek tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekerek tepeye bir fıstık, dibine ve karşı fıstığın arasına fıstığımı yaptım. Üçünü birlikte kapatıyorum. 4 tane fıstığa tamamlayalım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Geriye dönüyorum. Tekrar bir zincirimi çektim arkadaşlar. 2 üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincirimi çekerek tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim, tepeye, dibine Bir fıstık daha yapalım. Karşı fıstığın arasına bir fıstık, üçünü birlikte kapatalım. Sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu bacak kısmını da 5 sıraya tamamlıyoruz. İkinci sıradayız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 sıra olacak. Tamamlayalım. Kenar oyamıza birleştirme işlemine başlayacağız arkadaşlar. Tamamlayalım 5 sıramızı. Evet arkadaşlar, bitirdim. Pantolon kısımlarımız da bitti. Şimdi kenar oyamıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bunu biraz sıkı yapmışım sanırım. Şöyle birleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar kol kısmı. Diğerini biraz gevşek yapmışım herhalde arkadaşlar. Kamera arkasında olunca. Yok, aynı eşit oldu arkadaşlar. Şimdi birleştirme işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu kol kısımdan, kol hizasından şu şöyle kolumuzu birleştirmemizi yaptık arkadaşlar. Şöyle birleştiriyoruz. Şu hizadan, kol kısımdan, şu aradan tığımı geçirdim arkadaşlar. Gri ipimi alıyorum. İkisini birbirine sabitliyoruz arkadaşlar. Bakın, iki tane lif üst üste. İkisini birleştirmemi yaptım. Sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum. Buraya diğer arkasından ikisinin birlikte fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle birleştirmemizi yapalım. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Dörtlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha tok durur. Ben burada bu kadar neden zorlandım bilemiyorum. Tekrar kamera arkasında olunca arkadaşlar biraz zorlandım. Evet arkadaşlar. Üçlü, ben dörtlü yapmak istiyorum buraya. Daha tok, daha güzel duracağını düşünüyorum. Şöyle dörtlü fıstığımı yaptım ve karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Tekrar fıstığın arasına 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Fıstığın arasına 1 2 3 ve 4. Dörtlü fıstığımı yaptım. Şu kol kısmına kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın kol kısmına geldik. Burada da ikisini birleştiriyoruz. Bakın burası kol, dörder sıra yaptıydık. Tekrar buraya 3 dörtlü fıstığımızı yaptık, kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Tekrar 2 3 ve 4. Dörtlü fıstığımı doldurdum. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. 3 ve 4 fıstığımı yaptım. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. Kolları da birleştiriyoruz. Sonra böyle koltuk altına geliyoruz. Sonra bel kısmından böyle aşağı etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. Şuraya kadar koltuk, şuradan koltuk hizasından buraya kadar yapıyoruz arkadaşlar. Kenar oyamızı tamamlayalım. Bu şekilde etrafını dolanalım. Buraya kadar gelelim. Sonra yaka kısmına geçeceğiz. Yakayı yaptıktan sonra kravatımızı yapacağız. Damatım lifimizi bitireceğiz arkadaşlar. Kenar oyamızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tepesine dibine karşıya şeklinde batıyorum. Bu şekilde bıraktım. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Geriye döndüm. Tepesine üçlü fıstığımı yaptım. Karşıya batıyorum. Karşı fıstığın arasına battım. Burada da bu şekilde ikisini bir kapattım. Bakın 1 2 3 4 tane. Bir tane fıstık kalasaya kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi tepesine batıyorum. Karşı fıstığın arasına batıyorum. İkisini bir geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar kravatımız ortaya çıktı. Şimdi lifimizi alıyorum. Şu şekilde yapalım. Şuradan ortadan ikisinin ortasına sabitliyorum arkadaşlar. Birleştiriyorum. Geçirdim. Bir kere de geçirdim. Tekrar birkaç sefer batalım.
İpimizi kopardım arkadaşlar. Buradan bir kere geçirdim, arkaya sabitliyorum. Sağılmaması adına şu kalan ipimizi aradan geçiriyorum. Bu şekilde sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar, ister buraya dikebilirsiniz. Ben hemen dikip geliyorum. Dikme işlemini göstereyim arkadaşlar. Yorgan iğnesine ipliğimi taktım. Şöyle ayarlayın. İç kısımdan şöyle iğnemi geçirdim. Bu şekilde ayarlayıp dikebilirsiniz. Buraya sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Çıkardım. Tekrar ikinci defa diktim ve buraya sığmaması adına birkaç kez dikelim. İpimizi kopartalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer tarafını da dikip geleyim. Bu şekilde dikelim. Evet arkadaşlar, lifimiz bitmiştir. Sabitledim. Bakın kravatımız bu şekilde. Tersi bu şekilde. Ön yüzü. Elimizi buradan sokup bu şekilde kullanabilirsiniz. Çeyizlere, bohçalara çok güzel yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de kızlarınızın, oğlanlarınızın çeyizine yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.